Sokrates'in savunmasını Müslüman aklıyla okuyup yorumlara devam ediyoruz. Başlarken hatırlatayım. Müslüman aklından kastımız benim bir Müslüman olarak hayatım boyunca İslam'ı öğrenmiş, İslam düşüncesiyle yaşamış birisi olarak Sokrates'in savunmasından ne anladığım. Benim ne anladığım iki milyar Müslüman aynı anlayacak, anlayacak anlamına gelmez. Lakin ortalama bir Müslüman olan benim bagajında İslam olan, bilgi birikimi İslam'la şekillenmiş, yoğrulmuş birisinin Sokrates'in savunmasını okuduğunu, anladığını ortaya koymak bir örnek olacaktır diye düşündük. O yüzden başladık. Alçakçasına boyun eğmedim. Hayır Atinalılar, bin kere hayır. Bu ne bana ne de başka bir kimseye nasip olurdu. Oysa ben bütün hayatımda gerek ara sıra üstlendiğim politik görevlerimde gerekse insanlarla olan bireysel ilişkilerimde hiç değişmedim. Öğrettiklerimi lekelenenlere de başkalarına da doğruluktan ayrılarak yasaya aykırı tavizler vermedim. Sürekli öğreneceğim olduğu iddiası da doğru değildir. Ben buna düşeni yerine getirmeye çalışırken genç, ihtiyar, beni dinlemek isteyenler, isteyenleri geri çevirmedim. Bana yalnız para verenlerle konuştuğum iddiası doğru değildir. Zengin, yoksul herkes bana sorabilir, cevap verebilir, sözlerimi dinleyebilir. Ama sonra bunların arasından herhangi bir kimsenin iyi ya da kötü bir insan olmasından kimsenin beni sorumlu tutmaması gerekir. Çünkü ben ona ne bir şey öğrettim ne de öğreteceğime söz verdim. Buna rağmen bir çıkıp da başkalarının duymadığı çok farklı bir şeyi benden öğrendiğini veya işittiğini ileri sürerse emin olun ki o kişi doğru söylemiyordur. O halde nasıl olur da pek çok kişi zamanın büyük bir bölümünü benimle konuşarak geçirmekten hoşlanıyor? Bunun asıl sebebini daha önce size açıkça anlattım. Bunlar hiçbir şey bilmemelerine rağmen bilgi olduklarını iddia eden kimselerin sorguya çekilmesini dinlemekten hoşlanıyorlar. Gerçekten de bu çok eğlendirici bir şeydir. Başkalarını sorguya çekme görevi bana Tanrı vermiştir. Bu yol bana kehanetlerle, gözüme gözüken hayallerle, Tanrı iradesinin insanlarla öğren, göründüğü her türlü araçlarla göstermiştir. Atinalılar, bu sözüm gerçektir ve ispat edilmesi zor bir şey değildir.
Ben gençleri yoldan çıkartıp mahvediyorsam, hala da buna devam ediyorsam, şimdiye kadar yaşı ilerlemiş olanlar gençliklerinde kendilerine kötü öğütler verdiğimi fark eder etmez ortaya çıkarak beni mahkemeye verir, bunun öcünü benden alırlardı. Bunu yapmak istemezlerse bile hiç olmazsa yakınlarından biri, babaları, kardeşleri veya akrabaları benim yüzümden ailelerinin ne gibi felaketlere uğradığını söylerdi. İşte şimdi de tam zamanıdır. Çünkü onların birçoğu burada bulunuyor. İşte çocukluk arkadaşım ve benim bölgemde olan Kriton, oğlu Kritobulos, ayrıca Askides'in babası Siptoslu Linas da burada. Yine Epigenes'in babası Keposlu Antipon'da benimle birlikte bulunmuş olan birçok kimsenin kardeşlerini görüyorum. Theositos'un oğlu ve Theodos'un kardeşi Nikostrates, Dermakos'un oğlu ve Tegas'ın kardeşi Paralos, Aristot'un oğlu ve şurada gördüğümüz Platon'un kardeşi Adimantos burada hazır bulunuyor. Apollodoros'un da kardeşi Antidoros'u da görüyorum. Size burada olan birçok kişinin adını söyleyebilirim. Yani çok kişinin onu tanıması, çok meşhur olması doğru olduğu anlamına gelmez ki. Yani sen düşmanla işbirliği yapmakla, Sparta'yla işbirliği yapmakla, gençleri Atina yönetimine karşı baş kaldırmakla suçlanıyorsun. Bu kadar insan seni dinlemiş olabilir. Sen zaten bunları etkilediğin için suçlanıyorsun. Bu tamamen bir manipülasyon ya. Sokrates'in yaptığı. Tamamen bir manipülasyon. Suçluyorlar ama tanıkları yok. Meletos bunların bazılarını suçlamasında tanık olarak göstermeliydi. Bunu daha önce yapmayı unutmuşsa o zaman şimdi yapsın. Kendini bunu yapmaya davet ediyorum. Şimdi bundan sonra istediği tanığı göstersin ama Atinalılar gerçekten bunun tam tersi. Çünkü bunların hepsi Meletos'la Anistos'un iddiasına göre arkadaşlarına kötü şeyler yapmış, baştan çıkarmış olan benden yana tanıklık edeceklerdir. Yoldan çıkartılmış gençlerin bana yardım etmeleri için belki bazı sebepleri olabilir. Ama benden yana tanıklık etmelerine hiçbir sebep olmayan, bozulmamış daha yaşlı akrabaları da bana yardım edeceklerdir. Peki bunlar neden benden yana tanıklık ederler? Çünkü bunlar Meletos'un yalan söylediğini bildikleri için, yalnız gerçeğin, doğruluğun hatırı, hatırı için benden yana tanıklık edeceklerdir. Sözün kısası, Atinalılar savunmam için ortaya koyabileceklerim aşağı yukarı bunlardan ibarettir. Ya da belki bunlara benzer birkaç şey daha söyleyebilirim. Unutmadan diyeceğim bir söz daha var. Muhtemelen aranızda bazıları buna benzer, hatta bundan daha az önemli bir durumda kendinin gözyaşları dökerek yargıçlara yalvarıp yakardığını, yargıçları yumuşatmak için gerek çocuklarını gerekse bir sürü akraba ve dostlarını mahkeme getirdiğini hatırlayarak gücenip kırılmıştır. Oysa ben hayatım tehlikelerde olmasına rağmen bunların hiçbirini yapmadım. Aranızdan bazıları bunun tam tersi davranışlar sergilediğimi görünce belki bu kızgınlıkla oyunu bana karşı kullanacaktır. Eğer aranızda böyle biri varsa, hani ben buna inanmak istemiyorum ama diyelim ki var, ona açıkça şu cevabı verebilirim. Dostum, herkes gibi ben de insanım. Homeros'un dedikleri benim için de geçerlidir. Ben tahtadan veya kayadan değil, etten kemikten yapılmış bir varlığım. Benim de bir ailem ve akrabalarım var. Atinalılar, biri hemen hemen yetişmiş kocaman bir delikanlı olmuş, ikisi henüz küçük, üç oğlum var. Böyle olmasına rağmen sizleri etkileyip beraatımı sağlamak adına hiçbirini buraya getirmeyeceğim. Neden bunu yapmak istemiyorum? Kibirli olduğumdan ya da sizleri küçümsediğimden değil elbette. Ölümden korkup korkmadığıma gelince bu bambaşka bir konu ve bununla ilgili olarak burada bir şey söylemek istemiyorum. Ancak bence böyle bir davranış önce kendimin, sizin ve devletin onuruna aykırıdır. Benim yaşıma gelmiş, hak etsin veya etmesin bilgeliğiyle tanınmış birisinin böyle yakışıksız bir duruma düşmesi, düşmemesi gerekir. Çünkü herkes Sokrates'in şu veya bu yönü ile bütün öteki insanlardan farklı olduğunu bir kere inanmıştır artık. Halkın bu görüşünün bana uyup uymadığını da tartışmak istemiyorum. Aranızda bilgeliği, cesareti ya da herhangi bir erdemiyle diğerlerinden farklı olduğu görülen kimselerin böyle yakışıksız bir davranışta bulunması ne kadar utanılacak bir şeydir. Öyle yüksek ün ve itibar sahibi adamlar gördüm ki mahkeme çıktıkları zaman bir takım tuhaf davranışlarda bulundular. Bunlar sanki öldürülseler korkunç acılar çekeceklerini, yaşamana izin verilmeleri halinde ise sanki ölümsüz olacaklarını sanıyorlar. Bana kalırsa bunlar böyle davranarak devlete karşı saygısızlıktan başka bir şey yapmıyorlar ve böyle olsa yabancılar Atina'nın en ünlü adamlarının yine kendi hemşehrilerinin şan ve makam verdiği bu kimselerin hiçbir yönden kadınlardan farklı olmadıklarını düşünmene yol açar. Demek ki sevgili Atinalılar, böyle şeyleri hiç olmazsa bizim gibi ünlü kimselerin yapmaması gerekir. Yaparlarsa da sizin onlara fırsat vermemeniz gerekir. Soğukkanlılık göstereceği yerde acıklı sahneler hazırlayarak şehri gülünç bir duruma sokan bu gibi kimseleri daha şiddetle mahkum etmek istediğimizi göstermeniz gerekir.
Dinsizlikle nasıl suçlanabilirim? İtibarımızı bir yana bırakacak olsak bile haklarını ispat etmek ve onu ikna etmek yerine yargıca yalvarıp yakararak beraat etmek de doğru bir şey değildir. Çünkü yargıcın resmi görevi herkesin hakkını ölçerek yargılamaktır. Kendi keyfine göre değil, yasaya göre yargıya varmak için yemin etmiştir. Yalan yere yemin etmeye çalışarak sizi etki altında bırakmamalıyız. Siz de buna göz yummamalısınız. Bu dine bile aykırı bir davranış değil midir? Atinalar, Meletos'un tarafından da dava edilmiş olup burada dinsizlikten ötürü sorgulandığım şu anda şerefsiz, dine aykırı, yanlış saydığım bir şeyi yapmamı benden beklemeyiniz. Çünkü size yalvarıp yakarmak istemiyorum. Sizi etkilemek amacıyla yalvarıp yakarmalara yeminlerinizi bozmaya çalışsaydım, Tanrı'nın varlığını inkar etmeyi size öğretmiş, kendimi savunurken Tanrı'ya inanmadığımı gösterip kendimi suçlu duruma düşürmüş olurdum. Oysa gerçek bunun tam tersidir. Çünkü ben Tanrı'nın varlığına beni dava edenlerin inandığından çok daha fazla inanıyorum. Bundan dolayıdır ki davamı gerek benim gerek sizler için en iyisi olacak şekilde sonuçlanma işini hem size hem de Tanrı'ya havale ediyorum. Atinalar, şu anda benim için verdiğiniz mahkumiyet kararına üzülmeyişimin birçok nedeni var. Bunun böyle olacağını bekliyordum. Oyların birbirine bu kadar yakın denecek ölçüde ikiye ayrılmış olmasına karardan çok daha fazla şaşırdım. Çünkü bu kadar az bir fark yerine aleyhimde olan oyların sayısını daha çok bekliyordum. Oysa sadece otuz oy öteki yönde kullanılmış olsaydı şimdi bu davadan beraat etmiş olacaktım. O yüzden kendimi Meletos'un suçlamasından beraat etmiş sayabilirim. Çünkü herkes biliyor ki Anistos ile Likon beni suçlamak için buraya gelmeselerdi o zaman Milonos yasanın gerektirdiği gibi oyların beşte birini bile alamayacak olduğu için biner drahmi para cezası ödemek zorunda kalacaklardı. Ama Meletos şimdi benim ölüme mahkum edilmemi istiyor. Peki ya ben kendimi ne şekilde savunayım? Kendimi kurtarmak için ne ileri süreyim? Atinalar, şüphesiz neye layıksam onu. O halde ben neyi hak ediyorum? Hayatı boyunca herkesin yürekten istediği birçok şeyi, zenginliği, aile bağlarını, komutanlık rütbelerini, halk kurullarından konuşmayı, başkaları, başkanlıkları, siyasi toplulukları ve ilişkileri küçümsemiş bir adam verilecek karşılık ne olabilir? Kendimi bir siyaset adamı olmayacak kadar dürüst gördüğüm için size ve kendime iyilik etmemi engelleyecek hiçbir yola sapmadım. Tam tersine hepinize iyilik etmemi sağlayacak bir yola girdim. Herkesin kendini düşünmekten, kendi işlerinin peşinde koşmaktan önce erdemi, bilgeliği araması gerektiğinin, devletin sırtından geçinmek yerine devletin işlerini üstlenmesi gerektiğini size öğretmeye çalıştım. Böyle davranan bir kimse hangi cezaya layıktır?
Kendime kötülük etmeyeceğim. Atinalılar, eğer ona bir ödül vermek gerekirse onun işine yarayacak iyi bir şey verilmeli ve ona yakışır bir şey olmalıdır. Vicdanlarınıza seslenmek için, size aydınlatmak için işini gücünü bırakmayı her şeyden üstün tutan yoksul bir adama yakışan ödül ne olabilir? Atinalılar, ona, Piton'a parasız yenen yemeklerden daha uygun bir ödül olmaz. Onun için böyle bir ödül aranızdan birinin olimpiyada at yarışlarında bilmem kaç atlı araba yarışlarından ödül kazanmasından çok daha iyidir. Böyle bir zafer sizleri ancak görünürde mutlu eder. Bense gerçekten mutlu olurum çünkü ben yoksulum. Oysa onun kendine uzun süre yetecek kadar bir geliri var. Onun bakılmaya ihtiyacı yok ama benim var. Bana vereceğiniz cezanın uygun ve yerinde bir ceza olması isteniyorsa ancak Piton'dan ücretsiz yemek yememe karar verilmelidir. Belki şimdi daha önce mahkeme karşısında yalvarıp yakarmalara karşı çıkışımda olduğu gibi bu sözlerimde kibir ve gururumdan dolayı size boyun eğmediğimi göstermek istediğimi sanacaksınız. Ama neden bu değil. Hiç de öyle değil. Kimseye kasten haksızlık etmediğime eminim. Böyle olduğu halde sizleri buna inandıramıyorum. Çünkü zaman çok kısıtlı. Oysa başka şehirlerde olduğu gibi Atina'da ölüm cezalarının tek bir mahkeme gününde değil birçok günün ardından verilmesi için bir yasa olsaydı o zaman sizi ikna edebileceğime inanırdım. Ama şimdi bu kadar kısa bir sürede böylesine büyük iftiraları çürütmek kolay değil. Şimdiye dek kimseye haksızlık etmediğim gibi kendime de haksızlık etmeyeceğim. Bana verilen cezaya layık olduğumu söylemeyeceğim. Kendim için bir ceza teklif etmeyeceğim. Niçin edeyim ki Melotos'un ileri sürdüğü ölüm cezasından korktuğumdan mı? Ölümümün bir iyilik mi yoksa bir kötülük mü olduğunu bilmediğim halde kötü olduğundan kesinlikle emin olduğum bir cezayı mı talep edeyim? Bakın, Sokrates yolun başında idam edeceğini biliyor. Çünkü düşmanı desteklemiş Spartalıları. Biliyor. Kuyruğu titretmiyor yani. Yani geri adım atsa ne yapacak mesela? Suçu kabul mü edecek? E, o zaman yine idam olacak. Ha, iki ucu pis değnek bu, tamam mı? Neresi tutarsa tutsun elinde kalacak. O yüzden biliyor yani. Bakın bana ceza olarak ücretsiz yemek yeme cezası verin diyor. İşi goy goya vuruyor yani. Hapis cezası mı? Varlığımı mevcut makamların on bir adamın kölesi olarak hapislerde niçin çürüteyim? Ya da para cezası mı? Ve onu ödeyinceye kadar hapiste kalmayı mı isteyeyim? Sonuçta bu öteki cezayla aynı şey demek benim için.
Çünkü beş param olmadığından kefareti ödeyeceğim ve dolayısıyla cezaevinde öleceğim. Yoksa sürgün cezasını mı talep edeyim? Sanırım siz de bu cezayı kabul edersiniz. Ancak benim kendi hemşehrilerim olan sizler bile artık benim konuşmalarıma ve araştırmama katlanmazken, bunları iğrenç bulurken başkalarının bana katlanabileceğini sanacak kadar düşüncesiz davranabilmem için gerçekten yaşamak hırsının gözlerimi bürümüş olması gerekir. Sürekli sürgün hayatı benim için mümkün değil. Hayır, bin kere hayır. Atinalılar, bunu kesinlikle yapmayacağım. Buradan çekip gitmek, bir kentten ötekine dolaşmak ve her gittiğim yerden kovularak yaşamak benim yaşımda bir adam için ne acı bir şey. Çünkü çok iyi biliyorum ki nereye gidersem gideyim, burada olduğu gibi gençler beni dinlemek için yine başıma toplanacaklar. Onları yanımdan uzaklaştırsam daha yaşlı hemşehrilerini ayaklanacak, beni oradan sürecekler. Çevreme toplanmalarına izin verirsem babaları, dostları yine onların yüzünden beni yurtlarından kovacaklar. Kimi belki şöyle diyecekler. Sokrates sürgüne gittiğinde çeneni tutup sessiz ve sakin yerinde oturamaz mısın? Buna vereceğim cevap, bazılarınızın kafasına sokmak çok zor bir iş. Çünkü bunu yapmama, yapmanın Tanrı'ya karşı bir isyan anlamına geldiğini ve bu yüzden ağzımı tutamayacağımı söylersem şaka yaptığımı sanıp bana inanmayacaksınız. Oysa her gün erdemi ve üzerinde hem kendimi hem başkalarını sınadığım daha birçok sorunu tartışmanın insan için en büyük mutluluk olduğunu, sınavsız bir hayatın yaşanmaya değer bir hayat olmadığını söylersem bu durumda bana daha az inanacaksınız. Söylediklerimi doğrudur ama bunu size kabul ettirmek için hiç de kolay değildir. Kendime herhangi bir ceza vermeye de alışık değilim. Ödeyebilecek kadar param olsaydı beni beraat ettirecek bir para cezası teklif ederdim. Bu da beni fazla üzmezdi. Ama ne yapayım ki yok. Evet, belki size biraz gümüş mina verebilirim. Onun için bu cezayı teklif ediyorum. Burada bulunan dostlarım Platon, Kriton, Kritopolos ve Apollodoros'un otuz mina teklif etmemi sağlık görüyorlar. Onlara bu parayı kefil olmak istiyorlar. Şimdi anlatılır ki Sokrates para teklifini kabul etmedi. Dostları ödeyecekti. E, kendisi teklif ediyor. Dostlarım otuz mina toplayıp vereceklermiş diyor. Hani ben uydurmuyorum. Sokrates teklif ediyor işte, burada okuyoruz. Ama diyorlar ki Sokrates para teklifi bile kabul etmedi. Dostları ödeyip verecekti. Kabul etmedi.
Ben anlamıyorum ya. Aynı metni okuyoruz o zaman biz. Atinalılar kısa bir süre sonra kentimizi suçlamayı ve ayıplamayı çok sevenler arkanızdan konuşacaklar. Sizi Sokrates'in yani bir bilgiyi öldürmüş olmakla suçlayacaklar. Ben gerçekten hiçbir şey bilmeyen bir adam olduğum halde onlar sizleri küçük düşürmek istedikleri zaman benim bilgi olduğumu iddia edecekler. Oysa kısa bir süre daha beklemiş olsaydınız istediğiniz sonucu hemen görecektiniz. Çünkü gördüğünüz gibi çok yaşlandım ve artık ölümün eşiğine gelmiş durumdayım. Şimdi hepinize değil, sadece beni ölüme mahkum edenlere sesleniyorum. Belki de beraatımı sağlayacak şeyler söylemediğimden, yalvarıp yakarmadığımdan, suçlu kararından kurtulmak için gereken şeyleri söylemeyi ve yapmayı kabul etmediğimden ötürü davayı kaybettiğimi düşünüyorsunuz. Ama hiç de öyle değil. Benim mahkum olmama sebep olan başkalarından görmeye alıştığınız ancak bende göremediğiniz merhamet dilenciliğidir. Bunu asla yapmayacağım. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Şunu yeniliyorum. Tehlikeye ile karşı karşıya kaldığımda, tehlike ile karşı karşıya kaldığımda özgür bir erkeğe yakışmayacak şekilde davranmam. Kendimi bu şekilde savunduğum için de pişman değilim. Böyle yapmaktansa, yani sizin alıştığınız gibi kendimi savunmaktansa alıştığım gibi davranarak ve konuşarak ölüme gitmeyi tercih ederim. Benim için en şereflisi bu olur. Çünkü ne mahkemede, adaletin karşısında, ne de savaş meydanında, ne de başka bir yerde insan kendisini ölümden kurtarmak için her şeyi yapacak duruma düşürmemeli. Doğrudur. Bir kimse savaşta silahını bırakıp düşmanlarına yalvarıp yakarak canını kurtarabilir. Her şeyi söylemeyi, her şeyi yapmayı kabul eden biri için her türlü tehlikeden ve ölümden kurtulmanın daha birçok yolu vardır. Şimdi Sokrates en başta bu işe başlarken bunun böyle biteceğini tahmin ediyordur. Yani belki şöyledir. Hayali vardır. Spartalılar tekrar gelecekler. Atina'yı ele geçirecekler. Sokrates de onların başında akıl veren olarak, akil kişi olarak sevilen, saygı duyulan birisi olacak. Ama olay Sokrates'in hayali gibi gelişmedi. Bir kere döndü. Olay dönünce Sokrates artık geri adım atamadı. Neye adım atacak ki? Nasıl adım atacak? Yani şehrin yönetim tarzını beğenmiyorsun. Demokrasiyi. Tiranların gelip yönetmesini istiyorsun. Yani despot bir yönetim istiyorsun.
Hiçbir özgürlüğün olmadığı. Daha önce bu yapılmış. otuz tiranlar gelmiş. Şehri ele geçirmiş. kırk beş bin kişi şehirde on beş bin kişi, şey bin beş yüz kişi öldürmüş. Her otuz kişiden biri ölmüş. Zenginlerin mallarına el konulmuş. Şehrin önde gelen isimleri ya öldürülmüş ya da kaçmak zorunda kalmış. Sonra onlar güç kaybedip Atina tekrar yönetimi ele geçirdiğinde Sokrates hala onları savunuyor. Bakın Sokrates bariz şekilde insanların gözüne sokar şekilde vatan hainiydi. En basit bir örnek vereyim mi size? Saç şek-, kesiş şekli. Atinalılar gibi kesmiyordu saçını, Spartalılar gibi kesiyordu. Ya şöyle düşünün. Almanya'da yaşıyorsunuz ve kafanız dazlak. Ne anlaşılır? Hitler taraftarı olduğunu anlaşılır değil mi? İşte aynısı. Aynısı. Sokrates saç şekli Spartalıların saç şekli gibiydi. Yani görünüşte de muhalifti. E, e Atina subaylardan birinin oğlunu almış. Atı aleyhinde yetiştirmiş. E, adam da fark etmiş. Oğlu zehirleniyor. Sokrates tarafından aklına giriliyor. Şikayetçi olmuş. Şehri ele geçiren otuz tiranlardan yakalananlar olmuş. En başta en zalimi Sokrates'in öğrencisi. E bir bakılıyor, şehri ele geçirip yakıp yıkan, insanların mallarına el koyan otuz tiranların birçoğu Sokrates'in derslerine geliyor. Sokrates'in görüştüğü arkadaşları. Aradan geçmiş binlerce yıl Sokrates felsefe şehidi. Düşünce şehidi. Hangi düşüncenin şehidi? Şimdi ben bugün bir terör örgütünü savunsam, gençleri toplasam, o terör örgütünün düşüncelerini onlara empoze etsem, sonra gelse beni çıkarsalar savcının karşısına. Savcıya ben diyeceğim ki ben düşüncelerimi anlattım. Ben düşüncelerimi anlattım. Savcı diyecek ki evet düşüncelerini anlattın. Zaten o yüzden buradasın. Senin düşüncen ülkede düzeni değiştirmek, sistemi yıkmak, kan dökmek üzerine.
Yahu felsefe yaptığı için adam asılır, öldürülür mü? Nasıl yiyorsunuz bu numarayı ya? Felsefe şehidi Sokrates'miş. Nasıl yiyorsunuz bu numarayı? Bir düşünün ya. Atina'ların işi gücü yok. O kadar felsefeci var. Atina'da sofistler var. Parayla felsefe dersi veriyorlar ya. Yani parayla felsefe dersleri verenler varken bedava felsefe anlatan bir adamı niye öldürsünler? Hiç düşünmüyor musunuz ya? Ya hakikaten ben anlamıyorum. Bu insanlar bu manipülasyona nasıl geliyorlar ya? Bu numarayı nasıl yiyorsunuz ya? Sokrates felsefe yaptığı için mi öldürüldü? E, Platon yaşıyor. Talebeleri yaşıyor. Kripos yaşıyor. Talebeleri yaşıyor. E bize Sokrates'e onlar haber veriyor zaten. Talebeleri. E onlar da felsefe yapıyordu. Hiç düşünmüyor musunuz ya? Ya bu şu hayatta var ya binlerce manipülasyon var. Maalesef kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun binlercesini yiyorsunuz ya. Burada bakalım devam edeceğiz.